Birinci soruya bakalım. F A'dan B'ye ifadesi tanım ve değer kümelerinin yerlerini değiştirerek fonksiyon olmayan ifadeleri fonksiyon yapmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki tanıma uygun bir örneklemedir? Önce doğru seçeneğe bakalım, sonra birkaçının e, neden olmadığını gösterelim. Şu D seçeneğini inceleyelim önce. Bakın, başlangıçta tanım kümesi reel sayılar, değer kümesi de doğal sayılar. Fonksiyon olması için tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacaktı. E fakat mesela reel sayılar kümesinden eksi beş elemanını seçin. X yerine eksi beş yazarsak burada eksi iki oluyor. E doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. E bu tarafta eksi iki elemanı olmadığı için doğal sayılarda eksi iki doğal sayının elemanı olmadığı için bakın bu eleman açıkta kalıyor. Şu anda bu fonksiyon değil. Şimdi tanım kümesi ile değer kümesinin yerini değiştirelim. Burası doğal sayılar olsun. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Burada da reel sayılar, aklımıza gelen bütün sayılar var. Artık e, buradan buraya bu fonksiyonu tanımladığımda n'den r'ye artık n kümesinde açıkta eleman kalmayacak. E, istediğim değeri vereyim. Bir karşılığı var. Üstelik her elemanın yalnız bir görüntüsü var. Dolayısıyla e, k bir fonksiyon belirtir. Mesela E şıkkına bakalım. E, bu şu anda bir fonksiyon değil çünkü üç paydayı sıfır yapıyor. E ben bunların yerini değiştirsem reel sayılarda üç var. Bu da paydayı sıfır yapıyor. Zaten fonksiyon değildi. E, tanım ve değer kümelerini değiştirdiğimde yine fonksiyon olmuyor. Bize diyor ki fonksiyon olmayanı ters çevirdiğimde fonksiyon olacak diyor. E, C şıkkına bakalım mesela. E, C şıkkı şu anda bir fonksiyondur. Çünkü tanım kümesi doğal sayılar, e, değer kümesi tam sayılar. Burada e, tanım kümesindeki her elemanın yalnız bir görüntüsü var. Herhangi bir sıkıntı yok. A ve B şıklarında incelerseniz onların da birer fonksiyon olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla doğru seçenek Denizli olur.